Evet, şimdi araba tanıtmaya geldik tekrar. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle bir partner anlatacağız. Gösteriyoruz. 2006 model, 2000 motor, yeni muayeneliymiş, fiyatı falan yazıyor. Görüyorsunuz arkadaşlarımız. Şimdi de pazarda farklı bir araç daha gösteriyoruz. İşte Nissan otomatikmiş. Daha fiyat koymamışlar. 2017 olması lazım. Tahmin ediyorum. Böyle bir araç. Şimdi bir de böyle bir Clio var. Şimdi gösteriyorum takipçilerim. 2005 modelmiş. Alize paketmiş. Bunun da fiyatını bilmiyoruz. Sorarız. Şimdi böyle bir araç gösteriyoruz. Sporter gösteriyoruz takipçilerimiz. Bu da böyle bir Sporter. Şimdi buna geçiyoruz takipçilerimiz. Bu da Hyundai. Gördüğünüz gibi kaç model olduğunu da gösteriyoruz. 2005 model. Fiyatını da söylüyorum. 360 bin lira istiyorlarmış bu araca. Şimdi yanındakine geçiyoruz. 2016 Symbol 1.5. Bu da böyle bir araç. Şimdi gösteriyorum. Fiyatını, etiketini, yanındaki vade oranını da gösteriyorum. İşte gördüğünüz gibi. Bu da böyle. Şimdi yanında Golf. 2005 model bir Golf. Böyle bir araçta. Golf'tür arkadaşlar, görüyorsunuz.
Sen YouTube'a mı çekiyorsun?
Evet.
Bekliyorum videoyu.
Şimdi takipçilerimiz bir Golf tanıtıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2005 model Golf FSM motor, benzinlidir. LPG hiç takılmamış. Gördüğünüz gibi buna da vade yapılır. Şimdi yanında farklı bir araç gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi 2004 model Alvia benzinli LPG'li, muayenesi yeni, nar kırmızısı. Şimdi Gösteriyoruz fiyatını, her şeyini sorarız içeride detaylı takipçilerimiz. Sizlere özel. Şimdi de geliyoruz. En son özel bir araba göstereceğim. Pazarda ilgimizi çekti. Şimdi gösteriyoruz. Modellerini sayıyorum. 2016 model 1.5 Joy paketmiş bu araç. Yokuş desteği falan varmış. Şimdi kredi oranlarını da gösteriyorum. Almak isteyen olursa böyle bir araç alabilir. Şimdi Yusuf'u da gösteriyoruz. Ne demek istersiniz YouTube kanalıma?
Merhaba.
Hemen dönüyoruz. Şimdi BMW'yi gösteriyoruz. Hemen etiketi okuyoruz. 2006 model 40. özel aracımız. Rengi de özel. Bu da benim kameracımdır. Şimdi buna geçiyoruz. Linia'dır aracımız. Plakasını da görüyorsunuz. Hemen bilgilerini okuyoruz sizlerle. Alacak insan varsa 2017 Fiat Linea 1.3 Euro 6 motor. Görüyorsunuz takipçilerim. Kredi oranlarını da görüyorsunuz. Sizler için uğraşıyoruz. Her şeyi görüyorsunuz takipçilerimiz. Anlatmaya gerek yok. Yiğithan Sonkur olarak yapmaya çalışıyoruz. Takipçilerimizin sayesinde kanalımız büyüyecektir. Şimdi bir Opel daha gösteriyoruz. Neymiş? Hemen bakıyoruz. Alacak insanlarımıza. 2016 Opel Astra 1.6 dizel, dizel otomatikmiş bu aracımız. Gördünüz fiyatını. Şimdi hemen Sembol 2018 sembolümüzü gösteriyoruz. Joy paket aracımız. Servis bakımlı diyorlar. Hemen görüyorsunuz. 2018 Sembol 1.5 Joy paket Euro 5 motormuş. Şimdi takipçilerimiz kredi oranlarını da gösteriyoruz size. Almak isteyenler varsa alabilir böyle bir araç. Şimdi bir farklı araç daha gösteriyoruz. Egea bu da. 1.3 Egea Pop paket. Hemen gösteriyoruz. 2018 1.3 Euro 6 motor. Şimdi kredi oranlarını da gösteriyoruz. Hemen görüyorsunuz.
Hemen Hyundai'mizi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi modelini. Şimdi Selçuk abiye bağlıyoruz. Ne demek istersiniz takipçilerimize?
Araçlarımız hepsi yetkili servis bakımlı olup tüm ekspertizleri açıktır.
Evet.
Dilediğiniz yerde ekspertiz yaptırabilirsiniz.
Kızların en aranılan erkeğidir. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz araçlarımıza. Biraz şakacı kanaldır burası. Gördüğünüz gibi anlatıyoruz. İzlemeye kalın beni. Hemen yanımızdaki arabaya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi anlatıyoruz abim benim. Evet. Şimdi kredi oranlarını da gösteriyoruz. İşte. Şimdi Opel'imiz var böyle. Arkadaşlar bizim kanal biraz şakacıdır. Opel. Bakıyoruz. 2015 Opel Astra 1.4 LPG takılmamış, otomatiktir. Kredi oranlarını da gösteriyoruz. Takipçilerimiz gördüğünüz gibi kanalımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anlatmaya gerek yok. Böyle bir Golf'ümüz var şimdi aracımız. Hemen gösteriyoruz. 2016 Golf 1.6 dizel, yokuş desteği var. Manueldir aracımız. Kredi oranlarını da gösteriyoruz arkadaşlar. Hemen gösteriyoruz. Şimdi bir farklı aracımız daha var. Takipçilerimiz. Hemen görüyorsunuz. Bu da Linia'dır. Hemen görüyorsunuz. Doblomuz. Anlatmaya gerek yok. Bu da kredi şeyleridir. Anlatmaya gerek yok. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmuyoruz.